Nefes Allah'ın, biz Allah'ın, bu dünyada görüp görebileceğin, hayal edip edemeyeceğin her şey Allah'ın. Her şeyin sahibi Zülcelali vel İkram olan zatındır. Hay ve kayyum olan Allah'ındır. Bizler bunları sahiplenirsek kendimizden oluruz. Bunlara sahiplenirsek, haşa taparsak sonsuzluğumuzdan oluruz. Bizler bu hakikatleri görüp görmemiş gibi davranırsak, duyup duymamış gibi yaparsak, algılayıp konuşmamazlık yaparsak ne olmuş olur? Sıkıntıya girmiş oluruz. Bu sıkıntının adı ne biliyor musunuz? Engellilik halidir. Hani şu an günümüzde gözü ama olan, sağır olan, çolak